Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yine bir PUBG Mobile videosunda beraberiz. Bugün Miramar'dayız arkadaşlar. Picado'ya geldik. Squad timleri yok edeceğiz bugün tekrardan. Şöyle bir bakalım. Uzi güzel silah. Uzi'yi alalım. Başka SKS'yi alırız. Bakın burada SKS iş yapar arkadaşlar. Ama kimse gelmedi mi buraya ya? Picado'da çok adam olur diye geldik. Bomboş çıktı arkadaşlar. Şuraya bir lootlayalım hızlıca. Aha vallahi Kar 98'i alırım. Kar 98 akar burada. 8x dürbün bulduk arkadaşlar. 8x. Daha ne olsun bu oyunda arkadaşlar. Bu oyun bizim. Net bizim yani. Aha vallahi birileri sıkıyor arkadaşlar. Gördük. Bot mu? Botlar savaşıyor arkadaşlar. Şu birinci bot. Al işte. Aa şeyden geçti, geçmedi. Botu bile vuramadık arkadaşlar ya. Bu da ikinci bot. Yani bot gelmez buraya bence ama niye bot geldi anlamadım arkadaşlar. Biz lootumuza bakalım arkadaşlar. Botlar gitti. Aha 3. seviye çanta. Şöyle elimize taramalıyla gezelim de ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, Picado'da bize bir hayır gelmedi. Biz de o yüzden buradan gidiyoruz. Yani şurada bir fişek bulurum diyordum, en azından fişek bile bulamadık. Şunu aman bırakak. Bir araba bulalım. Buradan burayı terk edelim hemen. Şurada yok mu bir çalışan araba ya? Şunlardan birisini versen şey yapsan oyun. Aha şurada bir şey var arkadaşlar. Binilmiş mi? O kullanılmış mı? Bakalım. Dur 8x'imizle bakalım arkadaşlar. O kullanılmış ha. Kim kullandı lan benim motorumu? Ana. Düzeldi arkadaşlar. Bu geri düştü. Bug'a girmiş. Şu an arkadaşlar Picado'dan çıktı. Yani adam yoktu. İki tane bot atmış oyun. Gel öldür diyor. Ben ne yapayım orada? Direkt saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan Allah bismillah. La motorum gitti. Aha arkadaşlar adam mı o? Değilmiş. Ağacı adam zannettik ya. Şimdi burada da adam yoksa ben daha ne yapayım? Şimdi selamun aleyküm öncelikle. Şu tepeye bir çıksak mı ki? Şuranın tepesine bir çıkalım ya. Buradan bir bakalım etrafa ne var ne yok. Nerede bu adamlar? Buraya en yüksek neresi var ya? Yani daha kimse çıkmıyorsa ben ne yapayım arkadaşlar? Aha drop. Nerede drop? Allah Allah, düştük arkadaşlar. Vallahi şuraya düştük iyi ki. Aşağı düşüp ölüyorduk az daha ya. Şöyle yürüyerek bir şey yapalım. Zaten adam olsa gelir ateş eder bize. Şöyle üstü açık arabaya binelim arkadaşlar. Gidelim buradan. Drop nereye gitti acaba ya? Bir drop'a gidek bari hani. Şöyle dağın tepesine bir çıkalım ya. Şuradan şöyle çıkalım. Tamam mı? Buradan şöyle bir bakalım şuraya. Yani daha buradan da aha şurada adam mı? Yokmuş. Yani kimse gözükmüyor. Ben ne yapayım? Tepeye çıkabilir miyiz ki? Şu tepeye bir gidelim arkadaşlar. O tepe önemli duruyor. Bu adam falan da yok. Neredesiniz ya? Valla bomboş Miramar arkadaşlar. 50 kişi kaldı daha, bizim karşımıza iki tane bot çıktı sadece. Şuraya bir çıkalım bakalım. Şimdi şöyle bir iki ateş edeceğiz arkadaşlar. Birileri gelsin artık. Şöyle bot taklidi falan yapsam yemezler mi? Şurada bir adam mı görüyorum ben? Şu tam karşıda bakın. Taşmış. Artık o kadar az adam var ki artık taşları bile adam zannediyorum. E hani ya neredesiniz? Hani hiç kimse yok ya. Bakın arkadaşlar, size Ninja Warrior yapacağım. Hop. Allah. Allah, öldük arkadaşlar. Ninja Warrior oynayacağız diye öldük. Ha, adam gelse şu an biz gittik yani. Tamam, şimdi bandajları bastık arkadaşlar hepsini. Arabayla bir adam arayacağız ya. Şöyle bir dolaşalım bakalım neredeler nerede değiller. Yoksa bunların geleceği yok bize. Hepsi çatışıyor kendi arasında. Bekleyin oğlum. Geliyorum. Şöyle yoldan gidelim sakin sakin. Ha şu tarafta drop var arkadaşlar. Allah.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar uçarak giriyorduk az daha tesise. Bak işte abi bak, ben geliyorum gidiyorum. Nerede böyle çukurlar var? Hep onları buluyorum var ya. Al işte. Ne drop'a gidebiliyoruz ne bir şey. Yani bunu buraya kim yaptı? Hangi belediye yaptı bunu? Tabana kuvvet arkadaşlar. <laughs> Belki yolda birisi çıkar karşımıza. Şuraya bir girelim mi? Şuraya bir aha motor var. O motoru alırız. Da adam neden çıkmıyor hiç ya? Belki fişek buluruz arkadaşlar şurada. Evet. Hiçbir şey yok. Gene hiçbir şey yok. Benim şansıma zaten ne zaman bir şey oldu ki? Ah dediğim an 3. seviye kas. Arkadaşlar işte bakın, ters psikoloji yapacaksınız. Ters psikoloji yapıyorsanız hemen tutuyor. Hiç adam çıkmıyor karşıma ya. Şöyle çıkıp beni taramıyor ya. Keşke yani beni tarayacak bir adam yok ya. Belki denedim arkadaşlar olur diye de olmuyor. Yok yani, daha ne yapayım ben? Evet arkadaşlar kaptırdık, yokuş aşağı gidiyoruz. Ama şu üstü açığı alırım. Dur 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 dur. Dur, hem ne gidiyor ne duruyor. Bir adam çıksın artık ya. Köprüye bakalım mı? Şu birinci şahsı alalım da köprüde. Aman Allah. Arkadaşlar <laughs> araba kullanma <laughs> özürlüsüyüm resmen. Köprü tutalım madem hani kimse yok. Durun bir saniye. Şurada adamlar köprü mü tutuyor? Ha, vallahi adamlar köprü tutuyor zannettim ha. Yani daha bakın her yeri görüyoruz arkadaşlar. Yani nasıl adam yok burada ya. Şöyle bir ateş edin. Aha drop geliyor. Hadi at o drop'u buraya. Aha vallahi attı. Keşke la erken söyledim ya. Hemen o drop'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Drop neredesin drop? Ha şu tarafta arkadaşlar, gördüm. Önce uzaktan bir kessek mi drop'u, ne yapsak? Ha, bu arabayı da kontrol edemiyorum. Allah. Ha bak o drop'u almayın. Hepinizi yok ederim. Bak. Hop. Şöyle kaydırarak geçtim. Allah. Görmediniz burayı. Burayı görmediniz. Drop yok arkadaşlar ya. Bak hiçbir yerde dumanı da gözükmüyor. Nereye gitti bu drop? Ne adam var ne drop arkadaşlar. 20 kişi kaldı. 20 20. Aha vallahi drop'u gördüm. Şimdi yanından bunun arabayla geçeceğiz ama. Hadi bismillah. Adam yok herhalde. Aha. Çöl bulduk arkadaşlar. Groza'yı almayacağım ya. Belki gelen olur, o yüzden hemen şu tarafa gidiyorum arkadaşlar. O değil de keşke bir AWP vereydi ya. 8x de güzel giderdi. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet baktık ve geri <laughs> gidiyoruz. Çok baktık. Evet adam yok ya. Allah Allah. Drop'a bile geldim arkadaşlar yani. 14 kişi kaldı. Hatta 13 beni çıkart. Nerede bunlar ya? Biz en iyisi gezmeye devam edelim arkadaşlar. Evet, şu an uçarak alana giriş yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi tepeye çıkacağız, tamam mı? Bakın taktik şu. 10 kişi kaldı. Bu 9'unu alamayacağımız anlamına gelmiyor. Buradan bir tane en yüksek tepeyi buluyoruz arkadaşlar. Bu avcılığın birinci kuralı. En yüksek tepeyi bulacaksın. Ondan sonra aşağıda olanları çat çat indireceksin. Tabi başka bu kuralları bilen varsa bilemem de oğlum bu araba gitmiyor ya burada. Vallahi küt diye çarpıyor direkt. Şimdi bak şu tepeyi alabiliriz. Bakın burası gayet yüksek bir tepe. Drop var arkadaşlar. O bakın şu karşıdaki tepeye dikkat etmeliyiz. Burada adam olabilir. Şimdi nasıl yapacağız? Hadi şurada görünür bir açıya düş ya. Bak gider arkaya bir yere düşer. Aha dağ bugu var.
Aha arkadaşlar adam. Vallahi adam. O neydi öyle? Çok saçma öldü. Abi buna sadece bot mu var bu oyunda ya? Hayır, sunucum da normal sunucu yani, öyle şey de değil. Yani bot gibi de değil gibi de yani bot olmasa sıkardı herhalde. Aha arkadaşlar. Bakın. Şurada. Şurada bakın bir adam var arkadaşlar. İndirdik mi sizi? İnmedi. Bakın şimdi hop. İnmedi. Şimdi şöyle yapacağız. Onlara gözükmemek elimizdeki en iyi koz arkadaşlar. Drop'un orada kimse yok. Tamam mı? Ay. Neredesiniz siz? Bak direkt kaçıyorlar işte bak. Kaçmayın gelin ya. Şurada kaç kişi kalmışız zaten. Yani açıkta dolaşıyorum arkadaşlar ama açıkta ateş ediyorum. Adamlar hala kaçıyor. Şimdi şuradaki drop'a gitmeli miyim? Sıkıntımız o. Onlar iki kişiler arkadaşlar. O yüzden biraz dikkat etmek de gerekiyor yani. Öyle bodoslamada dalmayalım. Birisi ateş ediyor arkadaşlar. Aha, almışlar bunu. Şurada adam var arkadaşlar. Bakın. Hop. Şu bir. Tek mermiyle bayılttık arkadaşlar. Hop, şu birinci vuruş. Hadi. Şu ikinci vuruş olmadı. Şu da ikinci vuruş arkadaşlar. Oba, hadi bakalım. Şöyle bir tane vurduk. Ah, bunu ıskaladık. Şunu vuramadık. Şimdi bize üstten bakmayacaklar mı? Bakacaklar. O yüzden biraz dikkatli olmamız şart. Evet, şimdi o üsttekiler sıkıntılı arkadaşlar. Niye? Çünkü üstteler. Şimdi şöyle. Bizim bunların üstüne çıkmamız lazım. Ufaktan çıkalım arkadaşlar. Adamları görmeden bir şey de yapmak istemiyorum. Aa, kili geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle kamuflajımızı kullanalım. Ama böyle yatmak da biraz sıkıntılı arkadaşlar. İşte yani adam direkt karşıma çıksa hiçbir şey yapamıyorum. Evet, 5 kişi kaldı. Hatta 4 kişi. Şurada bir drop düştü. Buradaki 2 kişi o drop'a bakar arkadaşlar. %90 o drop'a bakarlar. Onlar oraya bakarken ben de onları alabilirim. Aa, şurada arabalar var arkadaşlar. Onları görmeden kesin bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim burada. Şunu da tümünü alalım. Belki konuşuyorlardır, duyarız. Şurada önce bu önümdekiler arkadaşlar ya. Bu önümdekilerini görmeden tam bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi bakın o adamın yeri belli mi? Şu taşın arkası %90. Şimdi önümdeki iki kişi nerede? Önemli olan o. Allah vallahi ellerim uyuştu arkadaşlar, artık o kadar şey 2 saattir geziyorum ki. Fazla hareket etmeyelim. Şöyle çimenin kamuflajını kullanalım. Şu taraftaki adama da dikkat etmek lazım. O da sinsi sinsi geliyor olabilir. Gerçi onun o şanssız biraz arkadaşlar. Yani onun o taraf aşırı açıkta.
Bizim burası güzel ama şuranın içinde de adam olabilir ha. Hayır, alan küçük zaten ama adamlar nereye saklanmış? Sesleri bile gelmiyor. Şimdi şu taraftaki adama bir bakalım biz. Bu tarafta bir ses geliyordu zaten. Ha, tam önümde geliyor ses hatta. Allah Allah. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Kimse de gözükmüyor arkadaşlar yani. Nasıl oluyor cidden anlamadım. Adam o taraftan sıkıyor ama o tarafta adam yok. Bizim yerimiz var ya, mükemmel mükemmel. Bir de adamlar arkamdan çıkıyormuş arkadaşlar. Beni tarayıp öldürüyorlarmış. Diğer iki kişinin yerini bulmak çok önemli. Eğer bunlar takımsa benim işim bir tık zor. Bir tane enerji içeceği içeceğim burada. Canımız full olsun. Her can önemli arkadaşlar. Hah, alanı da o tarafa verdi. Mükemmel. Yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şuraya bir bakalım önce. Adam görünüyor mu? Ondan sonra taramalıya geçeceğiz. Bakın bunlar hep pusu taktikleri arkadaşlar. Şöyle kayaya yakın bir yerden gideceğiz ama bizim buradaki o iki kişi nereye gitti? Ben hala onu düşünüyorum. Bir alana girmemiz lazım. Eğer dışarıda kalırsak çok sıkıntı bizim için. Sağ tarafta aha gördüm adam arkadaşlar. Şu kayanın arkasında. Aha şu tarafta ağaçların orada arkadaşlar. Pat sen gittin. Bunun arkadaşı nerede şimdi? Bunun arkadaşını bulmak önemli arkadaşlar şimdi de. İki kişilerde birisi gitti. Aha gördüm arkadaşlar diğer arkadaşını da. O da şu tarafta. Aha onu da aldık mı arkadaşlar, birinciyiz. Alan benden yana. Sen ne yapacaksın? Hadi ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, bugün de birinci olduk. Bence çok kolay bir birincilikti. Yani ne adam görebildik ne bir şey yapabildik. Çok kolay oldu. Yani Miramar'a geçtim. Özellikle de hatta Picado'ya atladım adam bol bol olsun diye. Yani adam vermedi arkadaşlar. Bot verdi. Yapacak bir şey yok. Yani birinci olduk. Kolay bir maçtı bizim için. Adamları pusu taktiğiyle aldık arkadaşlar. Hep onlar mı pusacak? Kaç saat arabayla dolaştım bulamadım. Hatta şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir bomba atalım. 2v1 kolay bir birincilik aldık arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Ne yapalım? Hep 30 kişi mi alacağız arkadaşlar? Bütün haritayı biz mi öldüreceğiz? Hadi bir dahaki videolarımızda artık görüşürüz. Bir dahakine challenge çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu da beğendiyseniz beğenip abone olmayı da lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar.